Assalamualaikum herkese hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet arkadaşlar, bakın bir bakalım. Ben neredeyim? Evet, arkasında böyle bir jasmine, jasmine çiçeği var arkadaşlar, var ya. Oh, bu koku muhteşem. Ben bu jasmine kokusu çok seviyorum. Yani Endonezya'daki, Endonezya'daki jasmine çiçeği biraz farklı. Yani böyle mesela bu genelde böyle size gösteriyorum. Şöyle bakın. Şöyle aşağıdan böyle sarkıyor yukarıya kadar. Bizimki e, Endonezya'daki böyle biraz daha küçük küçük böyle. Ottan yani ot gibi ama yine büyüyor. Ama bu kadar büyük ben görmüyorum hiç. Kokusu da oh yani benziyor. Aa, böyle ama Endonezya'daki o biraz daha çok böyle hemen yüz metre ileride bile koku alın, alınabiliyor yani öyle. Ve evet arkadaşlar, bu arada e, biliyor musunuz ya, ben şimdi İstanbul'dayım. Neden acaba? Çünkü Türk vatandaşı oluyorum yani. Türk vatandaşı e, hallediyorum. Türk vatandaşı olmak şimdi evrakları hallediyorum. Yani e, bir Endonezya konsolu gitmem lazım. Orada bir apostil, benim doğum belgesi var. Apostil yap, yaptıracağım. Yani daha önceki ben e, evrağı çevirdim yani noterle. E, yarın, yarın gideceğim oraya arkadaşlar. Yani iki gün sonra gideceğim. Ve orada da bir takipçimiz var. Onunla da, onunla da buluşacağım. Yani İstanbul'da. Öyle. Şimdi ben nerede kalıyorum? Arkadaşımın evinde kalıyorum yani. Bir gelin, Endonezya gelinde. Ve onun böyle evinde o kadar çok güzel bir jasmine çiçeği var ki bakın. Oh, çok güzel gerçekten. Öyle. E, bu arada Ediz ben bıraktım evde babasıyla. E, Ediz neden bıraktım? Çünkü ablamlar geliyor. Ve e, şimdi ablamlar orada. Ablam e, bir de Selin, yani ablamlar çocukları orada. Yani Ediz çok mutlu oluyor yani. Sadece ilk gün. Mesela ilk gün ben gittim, ablam daha gelmedi. Yani uyanınca, sabah uyanınca hemen mıs mıs böyle anne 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 bir saat bir saat telefonda konuştum Enes'le. Ediz böyle sen güzel bir çocuksun. Sen e, iyi olacaksın. Yani öyle diyorum. Yani çünkü genelde hep uyandıktan sonra Ediz benim yani yanında ben olması gerekiyor. Ben var. Ben vardım ama ben yokken arıyor işte annesi. Ha böyle aradım bayağı, görüntülü aradım Edis'le. Ama maşallah e, alamadı şimdi yani. Hatta bugün aradım, görüntülü aradım. Ablamlar geldi bugün. E, hiç hiç aramadı. Anne anne bile demedi yani. Unuttu hemen. Maşallah Edis'e. İnşallah ben bu iş hallederken burada.
Eli ver bana, eli ver bana, eli ver bana.
Bu işimi hallederken e, Ediz orada duruyor. Babasıyla ve halasıyla, Ozenlerle beraber orada duruyor. Şimdi ben e, neredeyim? Bir Esenyurt mu? Evet, Esenyurt İstanbul'dayım. Böyle bir Gokut Mahallesi'nde. Burada çok güzel yani. Ben severim burada böyle geziyor. Bazen biraz sonra size göstereyim etrafında. Tamam mı? Selamünaleyküm. Herkese günaydın. Evet arkadaşlar, ben hala İstanbul'dayım. Şimdi ben e, metro istasyonuna gideceğim. Yani bugün ben sabah e, Endonezya konsola gideceğim. Orada bir apostil yap yaptıracağım. Benim doğum günü belgesi çevirdi. Geldi dün. Şimdi oraya gidiyorum. Sonra da ne yapacağız? Sonra ben hastaneye gideceğim arkadaşlar. Yani şöyle uh, üçüncü tarama yaptırdım, tamam. Geçen de orada bir kan testi yaptırdım. Ama detaylı ultrason orada yok. Ondan büyük hastanede yaptırmam lazım ve sadece şöyle ben aradım, Edirne'de kalmadı ya. Yok. En erken tarih bayramdan sonra. Bayramdan sonra zaten yirmi üç yirmi dört hafta geç yani. Sonra da Tekirdağ aradım, yok. İstanbul aradım. İstanbul var işte on altı. on altı ama on altı Haziran erken. Sonra ben tekrar e, randevu aldım. yirmi birinde ise bugün. O da yaptıracağım ama önce sabah ben konsolosa sonra oraya gideceğim ve bir gün ben e, bütün takip, takipçimizi bulacağım arkadaşlar orada. Tamam mı? Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, ben metroya e, giriyorum. Metroya bineceğim. Şimdi istasyona bindim arkadaşlar, var ya, biliyor musunuz? Burada böyle olunca ben hemen e, Ediz'i hatırlıyorum. Dün gece çok özledim ya. Ağladım. Bayağı ağladım valla gerçekten. Bugün sadece üçüncü gün ama nasıl da özledim anlatamam size yani. Anneler anlıyor da öyle işte burada varsa çok mutlu olacak işte. Anne trene binelim, trene binelim ama İnşallah çok yakında kavuşacağım ben. Tamam. Hadi şimdi trene binelim arkadaşlar. Yani çünkü en, en iyi metro. Çünkü otobüs falan ay kalabalık trafik. Ondan şimdi binelim, aşağı inelim hadi. Evet arkadaşlar, çok şükür e, konsoloğa geldim. Yani evrakları verdim ben. Bekliyorum. Oradan sonra alacağım onu. Yani apostol bitiyor. Sonra hemen hastaneye koşacağım ben. Valla çünkü sadece kırk beş dakika var. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben e, evrakları verdim ama öğleden sonra alacağım. Şimdi öğle arası girdi. Yani iki üç saat falan ben Endonezya lokantaya girdim.
Hı, okey. Ee, şimdi burada çok özledim bütün yemeği arkadaşlar ya. Onu yiyeceğim. Sonra da evrakları alıp hemen hastaneye gideceğim arkadaşlar. Tamam mı? Neyse göstereyim etrafını. Böyle işte arkadaşlar. Yani ketçap var. Pekmez gibi böyle. Şöyle. Yani çok özledim yani, ondan buraya geldim. Evet arkadaşlar, işte bu nasi padang. O bir de yanında tahu isi ve biraz sonra da teh tarik. Teh tarik ne öyle? Ee, sütlü çay, soğuk sütlü çay. Göstereceğim size, tamam mı? Yemeklerim geldi. Şimdi yiyeceğiz arkadaşlar. Çok özledim. Hiç sabah sadece bir tane poğaça yedim ve su. Yani öğlen oldu. Çok acıktım. Böyle içecek e, teh tarik yani. Sütlü çay ama böyle buz atıyor yani. Soğuk sütlü çay. Tamam. Afiyet olsun. Evet, bu işte e, teh tarik, soğuk teh tarik. Evet arkadaşlar, ben şimdi taksideyim yani. Konsoloya gittim de ama olmadı çünkü K M K'ya gitmem lazım. Ona da rica ettim. Edirne'ye gönderecek evrağı. Şimdi hastaneye gideceğim arkadaşlar. Yani koşuyoruz. Bir de burada e, çok, çok trafik var. Sadece on beş dakika sonra randevu var. Hadi bakalım inşallah yetişir. Ve yoksa da doktor, e, çünkü son randevu benim yani. Çünkü bir diyelim on on beş dakika geç olursa belki doktor gitti artık. E, detaylı ultrason yapamıyoruz yani inşallah yetişir arkadaşlar. Dua edin, tamam mı? Evet, Boğazı gözüküyor arkadaşlar biraz sonra. Ama yine trafik kalabalık ya, insanlar çok. Ama deniz de gözükmedi ya. Ah, evet gözüküyor deniz. Evet arkadaşlar, yani ben hastaneye geldim ama çok üzüldüm ya. Neden? Çünkü vallahi İstanbul eğitim arasında belki on tane hastane var. Ben taksine sürdüm Haseki ama niye randevu baktım gösterdim. O da burası değil yani, Sultan Gazi. Ona buradan oraya bir saat sürer yani, tam burada saate geldi. Saat üçte oraya giderken saat dört buçuk doktor da gitti, yetişemiyor yani. Ondan e, ondan yaptırmadım yani, yaptıramadım. Bir de ben yüz seksen iki tekrar aradım. Başka özel hastane burada yakında aradım. Çoğu zaten perinatal, perinatoloji bölümü yok. Ve bir tane var ama on Temmuz'dan sonra, on beş Temmuz'dan sonra var yani. Bir de yüz seksen iki aradım, on Temmuz'dan sonra var yani Edirne'de. Onu da artık on Temmuz o zaman Ee, yirmi beş haftalık oldu yani. Onu da olmuyor maksimum çünkü yirmi iki hafta. Yani o zaman yaptıramadım işte arkadaşlar ya. Siz nasıl yaptırdınız mı acaba, yaptırma, yaptırmadınız mı yani? Çünkü ben hatırladım yani Ediz için Van'dayken biz de randevu alamadık. Yani hastaneye çok erken saat beşte falan gittim yani sabah sabahta Enes randevu aldım sabah saat dört. Onu da saat on birde anca beni aldı. Vallahi ne kadar çok zor ya. O zaman hastane ne bileyim perinatoloji çok az galiba. Çünkü mesela Edirne'de tek bir tane hastanede var yani. Özel hastanede aradım. Yok arkadaşlar yani o bölümde. O zaman Bismillah inşallah hiçbir şey olmayacak. İnşallah her şey yolunda oldu. Çünkü bu detaylı ultrason her şey görünebiliyor hatırladım ben yani. Yani ta kafadan tırnağa kadar bebeğin bölgesini, organları, organları mesela bir şey oldu mu, bir şey var mı yok mu hepsi görünüyor mesela. Rahim ağzı hepsini görüyor mesela. Erken doğum riski var mı yok mu ama inşallah e, Bismillah bir şey e, her şey yolunda olacak. Ve e, bir tane daha da kötü haberi var yani ben gittim. E, ben gittim. Konsolosa ona da yetişemedi. Yani onlar orada şöyle kaymakama gitmem lazım istiyor. Onlar bugün yetişemedi yani. Ben buradayım. Şimdi de oraya tekrar gelsem bir saat sürüyor ve artık kapalı yani. Onu da olmuyor yani. Ben rica ettim ona göndersin ama yine de ben bakacağım. Eğer Edirne'de kaymakamla, kaymakamla kabul etmezse tekrar İstanbul'a gideceğim yani bayramdan sonra. Öyle arkadaşlar ya valla İstanbul'a yaşa, yaşaydım böyle çok rahat yani her şey yakın. Mesela konsolos ama burada çok zor uzakta. Hatta ben bunun için Edirne'ye geldim. Buradan üç gün kaldı. Burada olmadı. Yani bu akşam mecburen Edirne'ye gideceğim tekrar. Bir de Elis'i de çok özledim var. Bugün çok kötü bir gün ya. Çok üzüldüm ama inanıyorum inşallah e, bir hayır vardır yani. Öyle yani arkadaşlar. Böyle bir tür bilmiyorum yani artık e, bir sonraki kontrol e, doğum kadına iki hafta sonra artık onlara söyleyeceğim yani ben ultrason yetişemedi diyeceğim. Öyle. Öyle arkadaşlar ya bir şey paylaştım ama Vallahi hiç iyi değilim bugün. Hatta ben Enes'i aradım, bayağı ağladım da ama ya ne yapacağım ki yani? Yani kızıyorum kendime. Niye böyle yani? Niye keşke ayrı ayrı randevu alsam bugün hastaneye, yarın bir konsolosa. O da çok zor. Çok yoruyor yol yani. Mesela ben arkadaşım Göktürk'te, Göktürk'te kaldım. Buradan buraya bir iki saat, bir buçuk saat, o sadece yol için çok yoruyor. Valla gerçekten İstanbul insanları valla çok sabırlı. Maşallah size. Ben buraya gittim mesela bugün um, konsolosa Beşiktaş. Sonra Haseki'ye, burada bayağı uzun sürüyor. Sonra çok trafik var ya, bir saat sürer. Ondan ben istiyorum bir gün hallet, halledecektim ama halledemiyor işte, ama inşallah bir hayır vardır. Öyle arkadaşlar. Şimdi bu akşam bir takipçi buluşacağım. Öyle orada buluştuktan sonra da Edirne'ye döneceğim. Tamam mı? Hadi gidelim. Ee, Edirne İstanbul'da bir restorandayım. Bugün e, bir takipçisi buluşacağım burada. Ha, o da geldi. <laughs> Öyle arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar ya ben çok güzel e, takip takipçimizi buluştum ama unuttum çekmeyi. Valla çok güzel bir muhabbet ettik. Unutmuşum video çekmeyi. Ama bir sonraki inşallah çekeceğiz valla. <laughs> Çok özür dileriz. Ee, şimdi ben e, otogara geldim işte. Edirne'ye döneceğiz. Yarın ya çok özledim Ediz'e, Enes'e. Ha, onları çok özledim. Yarın buluşacağız inşallah. Ve bu, bu videodan sonra arkadaşlar çok güzel bir sürprizimiz var. Ee, size açıklayacağız. Neden biz Edirne'ye taşınıyoruz, ne iş yapıyoruz acaba? Ondan takipte kalın, tamam mı? Videoyu beğenin ve video yazmayı unutmayın, tamam mı? O zaman sonraki güzel videolarda görüşürüz. Assalamualaikum. Bye bye.